Tun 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 sahur oyunu oynuyoruz. Bakalım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Burada ilk yumurtamız var. Burada ne yapacağız acaba? Bakalım bu ne? Bunlarla savaşacağız. Oy, oh. Tek attı lan. Ya tun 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 sahur. Bir şey yap. Burada dükkan var. Ne varmış? Aha bir sandık. Açalım. Nasıl açıyoruz? Neden? Nereye geldik? Şöyle dövüyoruz. Ha, aldık. Bunlar ne şey yarıyor ya? Heh, burada yumurta var. Yumurtayı açacağız galiba. Basalım. Lila lila çıksın. Bu ne? Ona ne? Bu ne abi ya? Ne çıktı? Evcil hayvan çıktı. Ne? İşte şimdi anlamak lazım. Biraz zor. Ne var? Bunlar buraya geldik. Takılı mı? Ha. Takılı. Şuradan başlıyor. Heh. Al civciv. Al. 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 Al bunu. Vur. Ah canım canım. Çok güçlüler ya. Kim öldüreceğiz acaba? Yuh. Ne yapacağız? İşte ama nasıl güçlendi? Bunu döveriz. Gel abi bunu döv. Döv abi. Döv döv döv. Vur vur. Uy uy. Sahur gücü. Al bunu. Ah biraz canım olsun. Candan al. Bir al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Ah canım. Ah. Sakin. Ya bu ne işe yarıyor? Al bunu. İki vuruyor. Al bunu. Canım oldu. Vur. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Yani azaldı bu arada. Tun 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 sahur gücü. Al bunu. Al. Arkadaşlar burada aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yok. Al bunu civciv. Aa! Öldüm ya. Şey iki canı var. Koş. Bu ne? Aa, ilk bunlarla savaşacağız. Tamam hocam anladım ya. Bunlar zaten bize saldırmıyor. Tun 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 sahur. Şimdi arkadaşlar o tri trala da aha. Oh! Tri trala geçtim. Ağzınızı kırdık. No no no. Gözükeceğim. Aa. Tri trala. Tri trala. Tri trala saldır aslan. Ye ye o. Ha, yeni karakter açılacak. Sen ne gel lan? Ha.
Canım var ama bu sefer seni yenebilirim. Tun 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 sahur seni yenemedi. Seni yeneceğim. Al bunu, al bunu. Nam nam nam. Hazırladım. Oh. Çok can git. Ha, ne var oğlum senin? Oh canım canım bu. Ya, can bu. Aha yedi. Bir tane daha yedi. Yine yedin. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Sonra geldim. İşte bu. Ne oldu lan? Civciv. Bal. Diyor kara gidiyor geçtim. Uy. Bombardiyor kara gidiyor. Kaç hasar veriyorum? Bu kupada kazanıyorum. Bakalım o zaman. Açabiliyor muyum? Hayır. 19 kupa. Ha, bak burada yazıyor arkadaşlar. Altta işte bir yerde yazıyor. Aa, tane daha çıktı. Bombardiyor kara gidiyor gidiyor. Arkadaşlar şimdi benim 48 kupam var. Bir tane daha kupa açacağım. Otomatik saldırıyor bu arada. Otomatik saldırı nereden kapattık? 45 tane oluyoruz. Açalım. Diyor. Oo, çok çıktı. Bayağı bir kastık. O zaman şu lan kaç gücü lan? Uy, bayağı uzun. Arkadaşlar civcivler kurtları zıt gelir abi. Civcivciyi biraz yiyeceğiz. Abi artık civcivler zıp pırt geliyor ya. Gel lan buraya. Oo, 200 can. Oo. Bunları saldırıyor şimdi. Heh. Al bunu. Bunu da al. Canım. Uy, bunlar. Bunlar can vermiyor. Yiyeceğim. Nam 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 nam. Ha. Bunlar zaten bana az. Bunlar bana saldırsa zaten kötü olur. Bu da arkadaşlar her zaman artık ya Minecraft videosu gibi ya da Roblox videosu gelecek. Emir'le de Roblox videosu gelmesini istiyorsanız like yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle 350 oldu. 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 Uf, çok can. Oh, öldü. Can götürüyor lan. Uf ya. Oh, şempanzini bananini açıldı. Yine banani biliyorsunuzdur. Biz oğlum şimdi şampanzini bananini. Oo, oha. Bayağı bir vuruyor.
Canını götürüyorum senin. Bittin oğlum. Sıfır nane. Sıfır nane. Al bunu. Kafana kafana. Al. Değil. Götürüyorum artık canım. Hediyelerde. Aha ördek. Taktım mı? Takmamışım. Aa, bunu çıkar. Bunu tak. Daha güçlüymüş. Şempazini bananini. 40 tane şeyi savaş oldu. Gel buraya. Al bunu. Şempanzini bananini gücü. Al bunu. Vuruyorum ve daha çok öldürüyor. Hadi onu ben alırım. <laughs> Bak buna tek atarım. Uf, tek tek. Aha. Burada bır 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 patipi var. Bunlar bayağı güçlü. Lili lali var. Onun abi şu ne? Lili lali. Ya bu da 3K. Saldırsam ne olur? Bunu yesem bayağı bir şey kazanırım ama o zaman öldürmem. İyi. İyi. Ol. Ol. Can götürüyorum ama. 78 can götürüyorum abi. Nasıl? Sana. Şimdi daha çok can götürüyorum. 8. Daha çok can götürüyorum. Baksana. Allah şım. Açıldı. Vur vur Fatih pi. Sana saldırsam. Allah. Uf, canım çok gitti. Aa. Ya çok vuruyor. Ama kaç vuruyorum? Bu 155 vuruyorum. Kötü. Bu da başka bir şey. Yapmam lazım. Al bunu. 155 can götürüyorum. Yüzlerde daha çok can götürüyor. Sana. Son al bunu, al bunu da. Ne. Bir tane daha da olsun. Şunu da yiyeyim. Ve der açılır herhalde. Ver al. Bunu da. Sarı geçtim net bunu anca alır. Üstüm ya. Onu çok hızlı açıldı. Oy. 171 can götürüyorum. Portakal adam. <laughs> Al bunu. Al bunu. İşte bu. Kaç vururum?
Uf, bayağı götürdüm. Dur, seni alırım. Adam olma. Ondan sonra buraya. Alırım adam. Dur. O. O arada can götürüyor mu? Sen vur vur Fatih sen. Bu karakterin adı ne? Green şey. Udin. Udin din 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 dun. Udin din dun dun din din. Yapayım oğlum, bu nasıl? Şunun ismine baksanıza. Udin din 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 dun. Udin din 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 dun. Ne kadar değişik isim. Senin mor, sen de gel buraya. Ama baksana. 371 can götürüyor mu? Diyorum artık. Hangi? Aa, li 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 li. Giderim. Kaçacağım şimdi. Buna 100. Aa, yetmiyor. O zaman şunu öldüreceğim. Gel lan buraya. Uzun uzun. Bak. Bu ne? Güzel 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 güzel. Çık lan şuradan. Gel oğlum. Üç, üç. Vaa. Kimse karşımızdadır ama portakalı ne? Size olma gücüm var. <laughs> Ulan. Dun din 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 dun. Duni miydi? Adı neydi oğlum? Çok garip. Din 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 dunmuş. Udin din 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 dun. Evet. Gel abi. Lilla lilla öldüreceğiz şimdi. Onu satıyor. Vuruyor. Oha. Ha. O. Yavaş lan. Karşında rakip yok. Ağzını kırdım. Bunu çok vuruyor ya. Lilla lilla sakin. Uf, lilla lilla çok güçlü arkadaş. Bir saatte götürdü. Aa. Senin ağzını. Şu lilla. Olurum ama açamıyorum işte. Açamıyorum işte. Oldu. Çok gördüm çarptı. O. Gir git lan. Abi canım çok gitti ya. Ben götürüyor bunlar. Bu din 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 dun. Bir şey yap ya. Gel buraya. Gel buraya. İşte buna vursam daha çok can gidiyor. Evet. Vurayım. Daha iyi işte.
Ne vuruyor? Arkadaşlar bunlar tek bir tek. Bu çok can şey veriyor. Yok ve son karakter mi? Ama bayağı kim abi? Bu seviyenin son karakter. Şu bu daha çok. Şu video açacak. Ha, açıldı. Ne var? Oo. Şimdi dur. Ama buraya seni bitireceğim ve şimdi gel buraya. Kaçma, korkma. Şunu da alsam yeter herhalde. Lali açacağım oğlum. Bu açılmıyor. Bir şey ya. Lila lila. Şimdi alana. Şimdi bakayım. Uy. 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 Oo. Lila lila gücü. Oo. Aman dur bir. Direkt zannediyor. İşte. Sonra öyle. Canını azalt azalt. Vuruyor ama ya. Güçlü. Güçlü. Ah. Saldırmıyor abi. Çok güçlü. Ya alınmıyor. Ne zaten.
Of, takım da güzel. Nasıl yenemiyor ya? Tum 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 sahur. Sahur. Kasar veremiz. Onun ne oldu lan? Li li la li la li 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 la li la li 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 a li la li la ya dur a tamam. Li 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 la li la li li la li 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 la li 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 la la li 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 la la li la la li li la la li la la li la li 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 la la li la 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 la. Burada Lilla Lilla gücü her zaman işe yarar. Arkadaşlar. Burada ya oğlum şu karşıya geçemiyoruz arkadaşlar. Tamam.
Diyor. Da şu film nasıl halledeceğiz acaba? Kim bilir bilir. Arkadaşlar bu ben de görüyorum. Aa 7 seviye. Neredeyiz? Bakın. Aşağıda yazıyor. Abi GG. O bayağı yok. Şu bir lilla lilla elektrik sar. Çok iyi. Salayım. Alamazsın ki abi. Aha. Birlikte alırım. Nasıl yendi lan? Yarısı. Öyle kadar. Şu gibiyiz. Arkadaşlar böyle kasarım ben. Mükemmel olur. Arkadaşlar burada çekme erkek gelecek. İnşallah gelebilir. Herhalde. Şu 8 seviyeye gelelim. Bir de orada bitecek inşallah da gelemiyoruz işte. Burada takıldık ya. Sen lil. Arkadaşlar kalplerine bakın oğlum. Lan ben niye terletiyor arkadaşlar? Saçma. Ya.
Alacağım. Arkadaşlar oto saldırıda hiç elimiz olmadan kaybediyoruz. Bir şey yap. Li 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 la li la li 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 la li la. Da açlattık ya. Şu aya şey olmadı. 8. Vallahi açmadı. Elleri kasıyoruz. Evet. Bu 3. Öldük. Daha çok öldük. Oy vurur. 3 vurdu. O kadar diyor. Kasıyoruz. Şeyler yapamaz. Şimdi anne oldu bir şey var. Seviye. Oh. Ha. Şöyle bir şey yaptım. Bir şey oldu. Ama bak daha çok oluyor. Hadi. Halledeceğim biraz. Tamam saldırı. Şu an tamam. İşte o. O.
Hı? Daha açacağım. Karakterimi açıyorum. 4000. Geç 8 olur. Öldü lan. Çok can gidiyor. Çok kan gidiyor. Aha. Direkt ya şu kuşa geçeyim de şu 8. İşte ya Allah Allah bir bitiremedik. Hadi. Şu an ne oluyor oğlum binada? Bir şeyle oluyor binada. İşte. Hadi abi ya. Şu Allah'ım iyi gitti. Aha son 1000K. Hadi şu fikir. Şunum zaten herhalde. Ya. Dur kuş oldu. O kadar büyük. Yok. Kadardı. Bunun adı neymiş orada merak ettim. Yine değişik değişik. Bunun adı neymiş? P P P Po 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 P P P P P P P P P Po Po P P P Pa Pa Pa. Bunu arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Enes'in kanalını da öneriyorum. Enes Boşluk Kediler Boşluk Dünyası'na da abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik bizden bay bay.